Şimdi özellikle Suriye kaynaklı biliyorsunuz mülteciler. Bundan önce de mülteci oldu Türkiye çünkü bütün bu bölgede güvenli bölge olarak görüldüğü için hemen herkes gelir. Daha Bolşevik Rusya zamanında bile o zamanki devrimlerde Bolşevikler Türkiye'ye gelmiştir. Burada hatta İstanbul'da şeyleri kurulmuştur bunların kendi. Biz her bölgeye kucak açıyoruz, destek veriyoruz. Şimdi Suriye meselesinde Suriye biraz geri gitmek lazım yani Suriye'yi anlamak için. Şimdi ben ilk Suriye karışmadan evvel bir Suriye'ye gitmiştim. Emin olun yollar böyle hep duble yol yani çok güzel. Hastaneler hastalardan para almıyor. Sağlık şeyi çok iyidir. İnsanları sokakta görüyorsunuz. Böyle insanlarda şey var. Aynı bizim bu kafelerde otururlar ya. Herkes mutlu, huzurlu. Hatta ben burada birçok belediye önerdim. O Beyrut'ta özellikle ara sokakları trafiğe kapamışlar. Masaları ortalara atmışlar. Orası böyle panayır yeri gibi oluyor akşamları. Yani şehrin trafiğini gece ana yollara aktarıp iç yolları trafiğe kapatarak insanların biraz daha stresini atması için sosyalleşmesi bir alan oluşturulabilir diye görüşlerimi vermiştim. Hemen her yerde Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül resimleri vardı. Türk dediğiniz zaman herkes size kucak açıyordu. Şimdi önce özellikle öyle bir toplum ki buna da ihtiyacımız vardı. Çünkü Suriye dediğimiz zaman aklımıza birdenbire bir Arap devleti mantığı oturtuyorlar. Suriye aynı zamanda bir Türk devleti. Bir kere bunu insanlar yeterince tarih bilgisi olmadığı için bu konuda biraz bir farklı gözle bakıyorlar. Daha 1200'lere gittiğimizde Eyyubi Devleti var orada. Yani yapılmış. Arkasından Memluk biliyorsunuz devleti, Türk devleti kurulmuş. Yavuz Selim'in işte o düzenlediği seferde devletler orada savaşarak değil, güçlü Türk devletinin yanında yer alarak Osmanlı devletini büyütmüştürler o sınırda. Mısır Türk devletidir, kurulmuştur. Irak'ta Türk devleti vardır. İran'da Türk devleti kurulmuştur. Suriye'de aynı şekilde. Yani bizim bunlarla bir tarihsel çok ciddi bağlarımız var. O gün Suriye devletini yönetenlerin önemli bir kısmı Türkmendi. Yani Türkmenlerin hakim olduğu bir Suriye devletinden bahsediyoruz. Ve orada Kürtlerin vatandaşlık hakkı yoktu. Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı, Başbakan olduğu zaman da onun baskısıyla Esad kardeşiydi biliyorsunuz. Ailecek denizde yüzüyorlar, resimler çektiriyorlar. O zaman bunlara vatandaşlık verdi. O Esad rejimi, o zamanki devlet başkanı Sayın Esad. Sonra bir BOP eş başkanlığı çıktı biliyorsunuz. Çıkıp televizyonlarda ben BOP eş başkanıyım dedi. Sonrasında Bir bilinmeyen bir el ve biz de taraf olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak o günkü başbakanın açık ve net tavrıyla Esad'ın ve Suriye'nin rejimini değiştirmek gibi böyle bugüne kadar Türkiye'nin, Atatürk'ün bir prensibinin hakim olduğu bir Türkiye vardı. Yurtta barış, dünyada barış. Biz bunun üstünü, bunu bir tarafa bırakarak Suriye'nin iç işlerini düzenlemeye kalktık. Türkiye'nin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi komşu ülkemizin rejim sistemini değiştirmek. Bu bizim işimiz değil. Biz hiçbir ülkenin rejimiyle uğraşmamamız lazım. Rejimiyle uğraşacak biri varsa o emperyalist ülkelerdir. Biz emperyalist bir ülke değiliz. Biz tam tersine özellikle Müslüman ülkelere destek vermesi gereken, onların huzurunu isteyen bir ülke olmamız lazım. Çünkü onların varlığı güçlü olması bizim de güçlü olmamız demek. Şimdi da Amerika'dan kalkıp orada bir özgürlük, barış getireceğim deyip o oyuna bizim kanmamızın kanmak olarak görmüyorum. Bu bilinçli bir hareket görüyorum. Orada Türkiye'nin ve özellikle de Sayın Erdoğan'ın çok büyük şeyi var, hatası var. Hatırlarsınız, denizin kenarında bir çocuk, ölü çocuk vurmuştu bu göçmenlerden dolayı. Dünya işte onu konuştu. Aslında orada konuşulması gereken o çocuk değil. Asıl konuşulması gereken Suriye'de bunu kim karıştırdı da bu çocuklar bu ölüme geldiler buraya. Yani asıl sorgulanması gereken, hesap sorulması gereken aslında bu. Bir ülkeyi niye karıştırıyorsunuz? Özgür Suriye Ordusu diye bir şey çıktı. Bizim de destek verdiğimiz bir ordu çıktı. Neydi? Esad'a karşı bu savaşacaktı. Kim destek verecek? Amerika verecek. Aynı Amerika bugün ne diyor? PKK'nın Suriye'ye geçtikten sonra ismi PYD olan örgüte bu diyor benim müttefikim, ona dokunma. Irak'taki PKK. Ya aynı isim. Yani şimdi de yeni bir isim uydurdular biliyorsunuz. Özerk bölge işte federasyon değil de öz yönetim. Ya ikisinin anlamı aynı yani. Biri Türkçe, birisi Farsça bir kelime. PKK, PYD de öyle. Yani bir isme değiştirmekle o yapı değişmiyor yani. Şimdi orada Amerika şimdi kendi çıkarları doğrultusunda bir strateji ortaya koyuyor. Türkiye niye strateji ortaya koymuyor? En uzun sınırımız, en çok ihtiyacımız olduğu bu ülkeyi biz niye karıştırdık? Ortak aile ortaklığımız çok. Birçok ailemizin, Türkiye'deki Türk vatandaşlarının orada da akrabaları var. Birbirimizden ayrı değiliz ki biz. Onların da birçoğu Türk. Bugün Halep'te Hep bölgesi Türkmen. Bayırbucak Türkmenleri var hemen bir ilerisinde. Şimdi siz Kandil'i bombalıyorsunuz bu şeylerde. Kandil Afrin'e geçti, bütün Hatay'ın yanında Afrin var Suriye'nin. Bütün PKK orada. Adı PYD oldu. Kandil'de neyi bombalıyorsunuz? Bu milleti sırf seçim uğruna kandırmaktan öte bir şey değil. Suriye'nin iç işlerinin karışarak iç savaşın çıkartma ve bu cesareti vermesinin arkasında bizim yapmış olduğumuz bu yanlış politikalar yatmaktadır. Dolayısıyla Özgür Suriye Ordusu'nu desteklerken onlara yeterli finansman sağlayamadığınızda Özgür Suriye Ordusu güç kaybedince ister istemez Türkiye'den de yeterli desteği bulamadı. İçinde El Nusra vardı. Özgür Suriye Ordusu'nun en büyük gücü El Nusra'ydı. Amerika dedi ki El Nusra El-Kaide bağlantısı, buna desteği kesin. Özgür Suriye Ordusu'nun %50'si El Nusra'ydı. Ayrıldı. Nereye gitti? İşte IŞİD denen bu örgütün ana kaynağını oluşturdu. El Nusra'nın Türkiye'de konaklatıldığına da resmi belge var elimizde. İçişleri Bakanlığı'nın resmi yazıları var. Onlar bizim elimizde duruyor. Türkiye öyle bir batağa sokuldu ki, şimdi biz terör örgütünü destekler ülke konumuna düşme riskiyle karşı karşıya kaldık. Biliyorsunuz tırlar yakalandı. Türkmenlere gidiyor diye her tarafta yayın yapıldı. Ve Türkmenlerle görüşüldü. Hiçbiri bu silahları aldı demedi. Nereye gitti o zaman bu silahlar? Bu soruların hepsi Türkiye Cumhuriyeti'ni zayıflatan olaylardır. Hiç kimsenin bizim ülkemizi bu hale düşürmeye hakkı yok. Bunu yapanlardan mutlaka önümüzdeki seçimde iktidar olduğumuz noktada hesabını soracağız. Kimse hiç gözünün yaşına bakmadan Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılatmaya da izin vermez. Onları biz yargılayacağız. Türkiye'yi bu kadar kötü duruma düşürdükleri için. Dolayısıyla Suriyelilerin buraya gelişinin ana hikayesi orada başlıyor. Tabi suçunuz var. İnsanlara kapıları açtınız. Dünyanın hiçbir yerinde mültecileri alın gezin şehrin içinde diyemezsiniz. Onları bir tampon bölgede korumak zorundasınız. Biz tampon bölge istedik. Amerika dedi ki tampon bölge olmaz. Avrupa dedi ki tampon bölge olmaz. Siz bunları içinizde bakın. İşte esnafı geziyorum ben. Esnaf bana diyor ki her gün başbakan buraya gelse diyor, miting yapsa. Ben dedim ki çok mu seviyorsunuz? Yani başbakanı her gün miting istiyorsunuz. Yok, sevdiğimizden değil diyor. Hiçbir tane Suriyeli kalmıyor. Hepsi diyor mitinglere toplanıyor, meydana getiriliyor bunlar diyor. Alan bomboş oluyor. Biz kurtuluyoruz diyor Suriyelilerden. O kadar müzdarip etmişler insanları. Dolayısıyla yapacağımız aslında çok basit.
Tampon bölge kurmaya izin mi vermiyor Avrupa? Hepsini toplayacağız, Avrupa'ya göndereceğiz. Onlar kendi şeyi yaşasın. Hani bu sıkıntıyı bir yerinde görsün. Her sokağında, bizim camimizin önünde, orada da kiliselerin önünde yüzlerce insanı bir görsünler. Sokaklarda yattığını görsünler. O zaman bir başka ülkenin karıştırılması halinde, iç işlerinin karıştırılması halinde, oradan düzen bozulması halinde başına neler geleceğini göstermemiz lazım. Yani Türkiye bunu mutlak ve mutlak yapmak zorunda. Ya da bize destek verecekler. Biz bu tampon bölgeyi kuracağız. Esad'ın devirmek için değil. Bizim Suriye'de iç işlerinde işimiz yok. Orada biz meşru hükümet vardır. Meşru hükümete herkesin gereken saygı göstermesi lazım. Yarın Esad da bizim rejimi beğenmezse ne yapacağız? Onlara bizi mi karıştırsın? Veya Amerika beğenmedi. Böyle bir şey olabilir mi? Her ülkenin kendi halkını kendini yönetme iradesi vardır. Ha, bunun yöntemi orayı karıştırarak değildir. Başka şekilde bilinçlendirebilirsin insanları. Dünyada barış istiyorsanız önce emperyalist ülkeler bu ülkelere silah satmaktan vazgeçecekler. Samimiyseler. Siz bir tarafta silah satacaksınız. Orayı karıştırıp pazar oluşturacaksınız. Arkasından da biz dünya barışı istiyoruz diyeceksiniz. Böyle bir şey olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Ama Türkiye bu haklılığını uluslararası arenada maalesef kullanamıyor. Neden kullanamıyor? Çünkü devleti yönetenlerin zayıf yönleri varsa, bir yerde yanlışlarından dolayı bir ipleri birinin eline vermişse o ülkenin yöneticilerinden siz özgür irade bekleyemezsiniz. Ülke menfaatlerinin arkasında dimdik durmasını bekleyemezsiniz. Onun için devleti yönetenlerin böyle para işlerine, ihale işlerine, kupon arazi işlerine girmemesi lazım. Vakıfla, çocuklarına vakıf kurdurarak paraların oraya transfer ettirmesini yapmaması lazım. Bugün eski Osmanlı'yı yöneten padişahlarımıza bakın, veya Selçuklu hükümdarlarına bakın. Bunların mal mülk edinmesi yasak. Öldüğünde işte bir kılıcı, bir tane kalkanı, birkaç tane de zat eşyası var. Başka hiçbir şey kalmıyor. Gelen bütün hediyeler evine gitmiyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun hazinesine bırakılıyor. Şahsi eşya yok. Ama bugün sağ olsun bizi yönetenlerin, çocukların hepsi para içinde yüzüyor. Düne kadar kötü kamyonu olanların bugün bakıyorsunuz tır filoları var. Bu iktidarın yönetenlerin. Bu sorulara bir cevap bulmak lazım. Niye oluyor diye. Sizin birçok fakir insanı ayda 200-300 lirayla kandırıp ha biz gidersek sakın ha bakın yok olursunuz, aç kalırsınız. Korkutma ya hakkı kesinlikle yok. Onun için bu toplum şunu bilecek. Anayasada şu yazıyor. Laik, sosyal hukuk devleti. Hukuk devleti ve sosyal devletin ana şeyi Muhtaç olanlara yardım etmek zorunda. Hangi parti gelirse gelsin. Sosyal yardımları hiçbiri kesemez. Yani bizim insanımız şunu kesinlikle emin olsun. MHP iktidarı, CHP iktidarı, hangi parti olursa olsun geldiğinde bu sosyal yardımları yapmak zorunda. Çünkü devletin anayasal görevi. Yapmamak zaten suç. Dolayısıyla bu kandırmaca özellikle toplumları biraz tehdit, biraz da parasal olarak da tam seçimlerde 3-5 kuruş vererek oy avcılığından artık vazgeçilmesi lazım. Bu Türkiye'nin bekası için yanlış bir yoldur. Bu ülke 10 yıl değil, 100 yıl, 1000 yıl sonsuza dek yaşayacak gibi yönetmemiz lazım. Bugün her şeyini satarak, kaynak oluşturmaya çalışarak hiçbir yere varamayız. Şimdi en önemli konu IMF'ye borcumuz bitti deniyor. Doğru, IMF'ye borcu bitmiştir ülkenin. Ama IMF bu kandırmacanın bilinmesi lazım. IMF'de borç bitmedi. IMF'nin borcu IMF olarak bitti ama Türkiye'nin borcuna bakmak lazım. IMF bizim ortak olduğumuz bir şirket, bir fon. Yani onu halk tabiriyle işte şirket diyelim. Bu fona Türkiye ortak. Bunun yıllık faizi %1 dolar üstünden. Ve siz bunu ödemediğiniz zaman bana geri paramı verin diye zorlama yapamaz. Yeni bir kredi açar. Böyle standby yaparsınız, işi uzatırsınız. Ama siz bir Yahudi bankasından faiz alırsanız, Amerikan ağırlıklı Yahudi finansörlerin elinde, bir Amerikan bankasından alırsanız bu faizi ve %6-7 ile bunu ödemediğinizde sizden bu parayı geri isterler. Vermezseniz vermek için şartları zorlarlar. Biliyorsunuz Sevr Sözleşmesi'nin en önemli maddesi toprak paylaşımı yok aslında. Paramızı ödeyemediği için Osmanlı paraları Düyun-u Umumiye kurulmuştu. Para baktı ki para yetmiyor. Ondan sonra toprak paylaşımına karar verildi. Yani bizim işgalimiz para borcu ödemediğimizden dolayı Anadolu işgal edildi. Yarın bu bankalarda para ödeyemediğimizde aynı dayatmayı yapacaklar bize. Çünkü aynı finansörler Yunanistan'a adaları sat dediler. Yani bunları bu milletin bilmesi lazım. Bizim borcumuz şu anda, kamu özel borç hepsi devlet borcudur. Tam tamına 403 milyar dolar. IMF borcumuz bitti. De 403 milyar dolar. Daha önce neydi? 130 milyar dolardı 2002'de aldığı rakam. 130'dan 403 milyar dolara çıkan bu para nerede? Bende yok. Kimsede yok. Bu paranın şeyini bulmak lazım. En çok iddia edilen hükümetin, biz diyor otoyollar yaptık, duble yollar yaptık, işte hastaneler yaptık diye ısrarla söyledi.
Gelişmiş ülkeler öncelikle demiryolu yapar. Otoyol övünç kaynağı değildir. Otoyolu yaparsınız, duble yolu, adam size arabasını satar. Araba fabrikaları onda, bizde değil ki. Sizin otoyol yaptık dediğiniz finansörünü sağlamaların tek nedeni var aslında. Daha fazla araba satmaktır. Araba kimin? Onların. Hastaneye finansman sağlarlar. Hastanelere finansmanı kim sağlar? Yine onlar sağlıyor. Çünkü bir tane tomografi cihaz sattıklarında milyon dolar alırlar. İlaçlar tomarla para veririz. Halbuki gelişmiş ülkeler modern şehirler yaparlar. Çocukları gıdalarını iyi verirler. Bu çocuk büyüdüğünde hasta olmaz. Hasta olmayan insana zaten büyük hastaneye gerek yok. Bu kadar büyük hastaneleri Avrupa'nın hiçbir yerinde yok. Neden? Toplum hasta olmuyor ki. Toplum sağlıklı yetişiyor. Niye? En azından huzur var. Stres atıyor. Şimdi bu şehirde Samsun bir deniz sahil işte 400 kilometre sahili var. 20 kilometre sahili var Samsun'un. Şimdi böyle bir şehirde her tarafın sular içinde böyle zengin bir ortam oluşturması gerekirken şehir merkezi yukarıda, siz özel yürüyeceksiniz alana ki bir sahilde yürüme imkanı elde edersiniz. Halbuki bütün şu Samsun'a bir dönüp bakın. Her taraf bina. Yeşil alan hızla yok oluyor Samsun'un asıl merkezinin içinde. Tepelere bakıyorsunuz, hani dağ taşlara bakın Samsun'un. İnsan ister ki böyle refah içinde bir yeni yerleşim olsun. Hayır, yüksek yüksek binalar dip dibe. İki binayı birbirine yatırın, birbirinin üstüne düşecek gibi. Yani bu şehircilik, bu şehir planlaması yanlış. Sonuçta ne oluyor? Gergin bir toplum, stresli bir toplum, spor yapamayan bir toplum. Sonra stresin arkasından da vücutun dengelerinin bozulması. Haydi hastaneye. O zaman hastaneye ihtiyaç var. İşte bu gelişmiş ülkeler bunu yapıyorlar. Dolayısıyla bu yönüyle de toplumda neye yatırım yapacağımızı iyi bilmemiz gerekiyor. Osmanlı mesela İstanbul'u fethederken gidip eline 3 tane akıllı adamı gönderip efendim biz geldik sizinle görüşelim, kapıları bize açın demedi. Dünyanın en gelişmiş topunu yaptı. O topla surları biz deldik. Askeri gücümüzle, teknolojiyle Osmanlı büyüdü. Şimdi geldiğimiz noktada yani kendi milli sanayini kuramayan bir Türkiye ile karşı karşıya. Elimizde her şeyi sattık. Elimizde satılmadık hiçbir şey kalmadı. Bir önceki dönem 50 milyar doların üzerinde biz elimizdeki varlıkları satmışız. Yani sat sat, hani bu hazır yiyen mirasçı gibiyiz yani. Hiç duydunuz mu yeni bir fabrika açıldığını şu ülkede?
İşte Samsun'da bir önceki seçim Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki 140 tane yer açmaya geldi burada. Hani o seçim şeylere müdahale etmek için. Hala arıyorum 140 tane yeri neresi açıldı diye. Yok. Böyle bir şey açılmadı. Ama bu millet bu kandırmaya bir tepki vermiyor. Benim de en çok garip gelen bu. Toplum kendini kandırana bir tepki vermesi lazım. Şimdi en son hükümet görüşmelerinde gene aynı kandırmaca önüne kondu bu toplumun. MHP dedi, Devlet Bahçeli her şey hayır diyor. Başka bir şey yok. Bu adam sadece hayır diyor. Hayır, hayır, hayır. Aslında tersten bakarsak hayır diyen Sayın Davutoğlu'nun kendisi. Şimdi süreci biraz geriye doğru aldığımızda Sayın Davutoğlu bizimle görüşmeye gelmeden evvel randevu istediğinde, Cuma günü için randevu istediğinde Perşembe günü zaten meclise erken toplantıya çağırıp seçim kararı almak için toplantıya çağırmayı için bütün şeylerde imza almış. Yani sorun buradaki milletvekillerine, iktidar partisinin. Onlar o imzaları var çünkü o imzayı attılar. Ama Cuma yerine pazartesiye Genel Başkan randevu verince bu planları suya düştü. Yani zaten hükümet kurmaya gelmemişti. Ona rağmen biz içinde o çalışmaların içinde olanlardan biriyim. Protokol hazırlandı. Hükümet protokolü. Bakanlık dağılımları hepsi hazırlandı. Genel Başkan'a verildi. Yani hükümet kurmak üzere biz her türlü hazırlığı yaptık. Geldiği noktada 2,5 saat ne konuştular burada? Tabii bunlar çok önemli. Yani Genel Başkan'ın Perşembe günü akşamı saat 19'da yapacağı konuşmayı insanların mutlaka izlemesi gerekiyor. Orada hiçbir zaman Sayın Davutoğlu hükümet kurmak gibi bir niyeti yok ki. Onların hayırlarını sayıyorum ben. Yolsuzluk, hırsızlık önleyelim mi beraber hükümet kurup diyoruz. Bunlar hayır dedi buna. Peki açılımdan vazgeçecek misiniz? Bu terör başımızın belası oldu. Ona da hayır dedi. Hayır dediler. Peki yasaya, anayasaya herkes saygı gösterecek mi? Ona da hayır. Peki Türk bayrağı, Türk devleti, Türk milleti kelimelerini çıkaracak mısınız? Bunu savunacak mıyız, koruyacak mıyız? Ona da hayır dediler. Ve bugün beyannameye Türk kelimesini bahsetmeden sadece şunu yapıyor. Etnik unsur anlamı taşıyanlar anayasadan çıkaracağız. Yani Türk bayrağı anayasada etnik unsur kabul ediyorlar ve bunu çıkaracağız diyorlar. Ve bunu bu seçimde milletin gözüne baka baka söylüyorlar. Bizim milletimiz de onları şöyle milliyetçi, böyle milliyetçi diye bir tavırla oy almaya çalışıyor. Bu millet gerçek milliyetçiler varken çakmasına hiçbir zaman zaten ne destek verir ne de oy verir.
Bunların hepsine hayır dediler. İki şeye evet dediler. Geçici hükümet, azınlık hükümet. Biz de onlara hayır dedik. Biz koalisyona evet dedik. Onu da açıkça dedik ki Türkiye'de 20 ilde alan hakimiyeti yok. 10 ilde devlet hiç yok. Nasıl seçim yapacaksınız? Güvenlik zaafı her gün 182 işte en sonki rakamlar şehit verdik. Emin olun ben bu iktidarın bir milletvekili olsam şu şehit cenaze önünde duramam utancımdan ya. Ama ne yazık ki böyle en önlerde özellikle adamlar önceden yer tutuyor. Böyle basına poz vermek için böyle birbiriyle yarışarak en önlerde ondan menfaat elde etme peşindeler. Daha dün Bafra'da, geçen Bafra'da bizim aday arkadaşımızın babası öldü ya. Gece hiçbiri yok. Sabah geldik. Utanmadan parti bayrağı asmışlar ya. Ya bu nezaket icabı, bir adayın babası ölmüş. Onun önüne, evinin önüne sen bir parti bayrağını asamazsın ya. Bu kadar iş, siyaset, din, cenaze dahi kullanılamaz ya. Bunlar artık Türkiye'de siyaset etiğini aştı. Biz bunu gördüğümüz için beyanname özellikle siyasi ahlak yasasını ta 2007'den beri işleyerek getiriyoruz. Bunu yapacağız diye. Sağ olsun bazı partiler de onu da oradan görmüşler. Onlar da siyasi ahlak yasası çıkaracağız. Çok güzel bir şey. Zaten istediğimiz bu. Bizim yapmamız önemli değil. Önemli olan birilerinin bunu Türkiye'nin ihtiyacı olan sorunu çözmesi. Şimdi bu yönüne geldiğimizde Türk siyasetin acilen bir reforma ihtiyacı var. Siyasi partiler kanunu dahil buna. Biraz daha insanlarımızın huzur sağlayacak yapıya gelmemiz lazım. Eminim inşallah bu seçim birazcık bu yönüyle bizim için de bir fırsat olur. Mesela bir başka konu, biz geçen seçimi yaşadık. 7 Haziran seçimi. Ben mecliste odama ilk girdiğimde bir resimde, işte odamın kapısında bir resim paylaştım. Böyle kendime işte öz çekim yaptık. Onu şunun için yaptım. Ona da not düştüm. Bizim kapımızda Samsun Milletvekili yazıyor. Artık siyaset bitti. Herhangi bir siyasi partiye mensup olabiliriz ama şu anda kapımızda MHP Samsun Milletvekili yazmıyor. Samsun Milletvekili yazıyor. Onun için biz 9 milletvekili oturup Samsun'un sorunlarını çözmek için güç birliği yapmamız gerekiyor. Bunun için bütün bir araya geleceğiz. Meclis açıldığı gün, çalışmalara başladığı gün. Malum meclis açılması için önce hükümetin kurulması lazım. Arkasından komisyonların kurulması lazım. Sonra meclis çalışmaları başlıyor. Şimdi hükümet kurulmadığı zaman komisyon kurulmuyor. Komisyon kurulmayınca hiçbir şey yapmıyor. Meclisin tatil edildiği zaman da meclisi çalıştırma yetkisi sadece iki partiye şey var, mevzuat var. Bir tanesi iktidar partisi, diğeri ana muhalefet partisi. İki parti de bir kere çağırdı birisi, meclis açık tuttu. Sonra bizim önergemize rağmen meclis kapalı tutuldu. Biz dedik ki biz çalışmaya geldik, bir şeyler yapalım, meclis kapatılıyor. Ya meclisin tatille ne işi var? Zaten tatilden gelmişiz. Haziran ayı hep tatil zaten. Bu milletin sorunlarını çözmemiz lazım. Meclisin açık tutulması lazım. Ama biz bunu Milliyetçi Hareket Partisi olarak hiçbir zaman oraya kabul ettiremedik. Meclisin kapalı tutulması iktidar partisinin daha çok işine yarıyor. Çünkü malum yolsuzluk dosyaları devreye girecek, geçmiş hesaplaşma günleri girecek. Bunlarından kaçınmak için onu ısrarla kapalı tutmaya çalıştılar. Ama bu milletin bunları ben gördüğüne inanıyorum. Yani bu şeyleri, bütün bu... Baştan inandırabilirsiniz. Bütün basın sizin gücünüz elinizdedir. Siz onu baştan ikna edebilirsiniz, anlatabilirsiniz. İnanmış gibi de görünebilirler. Ama gerçekleri hiç kimse saklayamaz. Güneşi balçıkla sıvayamazsınız. O gerçek mutlaka ortaya çıkar. O gerçekler 1 Kasım öncesine kadar mutlak ortaya çıkacak. Ben eminim ve o da göstergeler de onu gösteriyor. İstediğiniz kadar kamuoyu anket yanılgısı yapın. Çünkü ben sahada geziyorum. İktidar Partisi inanılmaz bir darbe alacak bu işte. Bunun hesabını mutlaka bu millete bir gün verecek.